AutoCAD'in yeni sürümü AutoCAD iki bin yirmi beş çıktı. Bu videoda ücretsiz deneme sürümünü indirmeyi ve kurmayı göstereceğim. Google'da şu kelimelerle arama yaptırabilirsiniz. Buradaki linki tıklıyorum. İngilizce bir sayfa karşımıza geldi. Türkçe sayfaya dönüştürmek için buradaki local siteyi tıklıyorum. Buradan Türkçe sayfaya geçiş yaptı. Ücretsiz deneme sürümünü kullanabilmek için Autodesk hesabınızın olması gerekiyor. Eğer hesabınız yoksa ücretsiz olarak bir tane hesap oluşturabiliyorsunuz. Deneme sürümünü indirmeden önce sistem gereksinimlerine bakalım. Sayfa İngilizce. Bunu Türkçe'ye çevirmek için sağ tıklıyorum. Türkçe diline çevir. İşletim sistemi altmış dört bit Windows on bir ya da on. İşlemci temel olarak iki buçuk iki nokta dokuz gigahertz hızında olması gerekiyor. Bellek en az sekiz gigabayt. Ekran çözünürlüğü bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksen. Ekran kartı en az yirmi dokuz gigabayt bölü saniye bant genişliğine sahip iki gigabayt. G P U ve DirectX on bir uyumlu bir ekran kartı gerekiyor. Ücretsiz deneme sürümünü indirmek için burayı tıklıyorum. Bu yazılımı hangi amaçla kullanacaksanız onu belirtmeniz gerekiyor. Burada ben ev kullanımını seçeceğim. Ardından ürün seçin. Yazılım deneme sürümleri sınırlı bir süre için genellikle otuz gün en son sürümün tüm özelliklerini keşfetmenize olanak tanıyor. Bu sayfada AutoCAD'den başka diğer ürünler de bulunuyor. Ben AutoCAD'i seçtim. Ardından oturum açın. İndireceğimiz ürün ve özellikleri burada belirtiliyor. Burayı kontrol edin. Sonra e-posta adresi. Devam. Kullanıcı girişi yapmak için bir sayfa açılıyor. Burada yine e-posta adresini gireceğim. Eğer Autodesk hesabınız yoksa ücretsiz olarak buradaki linki kullanarak bir hesap açabilirsiniz. Benim daha önceden hesabım olduğu için e-mail adresimi girdim. Sonraki parolayı gireceğim. Oturumu açık tutuyorum. Tekrar girişe gerek kalmasın. Giriş yap. Dosya indirmek için iki yöntem var. Bu yöntemleri buradaki listeyi açarak görebiliriz. Ben buradan özel yüklemeyi tıklayacağım. Buradaki şartları kabul etmemiz gerekiyor. Devam. Buradan tamam diyorum. Buradan AutoCAD'i seçiyorum. Buradaki listeler ile özelleştirme yapılabiliyor. Eğer AutoCAD V B A kullanacaksanız bunu da seçmeniz gerekiyor. Layout ekranına görünüş eklemek isterseniz şu eklentiyi de seçmeniz gerekiyor. Dil paketleri var ancak burada Türkçe yok. Diğer eklentilere bakalım. Evet, bunlar yeterli. Şimdi sonrakini tıklayacağım.
Şartları kabul ediyorum. Sonra indire tıklıyorum. Evet, bu şekilde bir indir yaptığımızda bir dosya indirecek. Bu küçük bir dosya. Örneğin bunu kaydediyorum. Dosya boyutu on dört nokta bir megabayt. Bu küçük dosya ile web üzerinden kurulum sağlanabilecek. Ancak kurulumu ben web üzerinden yapmayacağım. Kurulum için gerekli olan tüm dosyaları indireceğim. Buradan tüm ürünler ve hizmetleri tıklıyorum. Burada AutoCAD seçili. Buradan ayrıntıları gösteri tıklıyorum. Sonra buradaki listeyi açıyorum. Burada doğrudan indirmeyi kullanacağız. Autodesk doğrudan indirmeyi zorlaştırmış. Burayı bulmak için epey bir uğraştım. Sonunda buldum. Doğrudan indirmeyi tıklıyorum. Masa üstüne gerekli olan dosyayı indirecek. Kaydet'e tıklıyorum. Burada şuna dikkat edin. Birden fazla dosya indirileceği için bir uyarı çıktı. Buna izin vermemiz gerekiyor. Çünkü iki dosya inmesi gerekiyor aynı anda. Burada ikinci dosya için de kaydet'e tıklıyorum. İki tane dosya inmeye başladı. Birinci dosya küçük, on dört megabayt. İkinci dosya iki nokta altı gigabayt boyutunda. Ben bunları daha önceden indirdiğim için iptal ediyorum. Eğer eklentileri de indirmeniz gerekirse buradan indiri tıklayarak bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Burayla işimiz bitti. O yüzden kapatıyorum. Masa üstüne geçiyorum. Dosyaları masa üstüne indirdim. İki tane dosya. Simgesi bu şekilde olanı, yani ilk dosyayı çift tıklayarak kurulumu başlatıyorum. Evet diyorum. Kurulum başladı. Önce dosyaları bir klasöre açacak. Sonra kurulumu başlatacak. Kurucu başarıyla oluşturuldu. İstersek buradan klasörü açıp oradan kurulum yapabiliriz ya da buradan doğrudan kurulumu başlatabiliriz. Run Installer. Evet, buradaki şartları kabul etmemiz gerekiyor. Next. Kurulum klasörünü değiştirmiyorum. Install. Kurulum tamamlandı. İstersek buradan programı başlatabiliriz ya da kapatıp buradaki simge ile başlatabiliriz. Programı çalıştırıyorum.
Ücretsiz deneme sürümünü kullanmak için Autodesk hesabıyla giriş yapmamız gerekiyor. Giriş için burayı tıklıyorum. Evet, burada otomatik bir giriş sağlandı. Eğer otomatik giriş sağlanmazsa e-mail adresinizi ve parolanızı girmeniz gerekiyor. Ürüne git tıklıyorum. Buradan masaüstü uygulamasına geçiş yapmak için burayı tıklıyorum. Deneme sürümüne hoş geldiniz. otuz gün kaldığını söylüyor. Burayı kapatıyorum. Şuradan kullanıcı adını, buradan da kaç gün kaldığını takip edebilirsiniz. otuz gün sonrasında program kullanılmaz hale gelecek. Yeni bir dosya oluşturuyorum. Görünüm rengini değiştireceğim. Display, buradan Light'ı seçiyorum. OK. Görünürde önceki sürüm ile çok bir değişiklik fark edemedim. Ancak yapı olarak muhakkak ki bazı değişiklikler ve iyileştirmeler vardır. Bir iki deneme yapacağım. AutoCAD iki bin yirmi beşte ne gibi yenilikler var? Görmek için bu sayfaya bakabilirsiniz. Bu video için göstereceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.